Selam arkadaşlar. Bugün hepinizin tanıyıp sevdiği kutu hakkında söylenen pis ifşaları göstereceğim. O zaman ilk intromuz girsin ve videomuza başlayalım. İlk kutunun kurgu yaptığına dair sızdırılmış bir ses kaydımız var. Hemen ekranlara gelsin.
Selam arkadaşlar, bu videoda kurgu yapıp 100 oyuncuya karşı hayatta kalmaya çalışacağım. Hadi videoya geçelim.
Evet, gerçekten inanamıyorum. Ayrıca bu videoda kendisi de bulunmakta ve kendisi kutudan şiddet gördüğünü söylemekte tabi. Bu ne kadar doğru bilmem. Eğer o konu hakkında da video yapmamı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Her neyse sırada ise kutunun takipçilerine sövdüğü bir klibimiz bulunmakta. Cidden bu kutudan beklenmezdi. Her neyse o klip de hemen ekranlarımıza gelsin.
Ben hiçbir izleyicimi sevmiyorum, bana abone olanların koyayım, ben hep kurgu videolar yapıyorum. Ah ah ha ha ha. Pipi kaka çiş.
Aman tanrım, bu duyduklarım gerçek mi? Kutu Minecraft'ın böyle biri olduğunu bilmiyordum bence. Kutu hemen kanalı kapatmalı, zaten yılda bir video atıyor, hiç atmasa daha iyi. Dediklerime katılanlar yorum atıp belirtebilir. Her neyse sırada son iddiamız olan Kutu Minecraft'ın kendi Minecraft'ta sövdüğüne dair bir klibimiz var. Cidden bu kadar da olmaz. Hemen klip ekranlarımıza geliyor. Oo, pipim kaşındı.
Lan. Ya Kenzi neden elmasımı çalıyorsun? Koyduğum o elması çevirir sokarım, ver lan elmasımı geri.
Şu an duyduklarıma sadece aman tanrım demek istiyorum. Kutuyu bir daha izlemeyeceğimi belirtmek isterim bence. Siz de kutuyu izlemeyi bırakıp eleştirmenizi izlemeniz gerek çünkü böyle bir terbiyesiz izlenmez. Her neyse bugünkü eleştirimiz bu kadardı. Daha çok sevişmek, ay pardon eleştiri isterseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Pipim kaşındı, görüşmek üzere. Oh ah götüm oluyor. Yahu ah.